Öldüm. Ben öldürdüm. Nasıl oldu? Nasıl yaptım? Ben böyle biri değilim. Hayır. Hayır, bu hikayenin kötüsü ben değilim. Değilim, değilim.
Ah Mediham, ne diyeyim bilemedim ki şimdi. İnan hayatta en sevmediğim şey birinden bir şey istemek.
Afiyet olsun.
Sağ ol yavrum.
Seninkine limon attım.
Hiç unutmaz.
Sağ ol yavrum.
Biz de sadaka istemiyoruz be Berrincim. Şu çocuğu inşaatların birinde çalışmaya alsınlar. Aslanlar gibi çalışacak zaten.
Çok güzel diyorsun da Mediham. Bu devirde işin kendisi lütuf zaten. Bak Şeyma çok iyi bilir. Yüzü burada, sor söylesin. Kız biz bu Aysel'in işi için bile Aziz eniştemin kapısına gittik mi?
Aa yok.
Gitmedik. Çocuğu markasız gibi internetten iş bakınıyor. Yoksa multimilyoner eniştesi var. Ama gururunda her şeyin önüne koymuş bir anası var.
Ya doğru doğru, bak şimdi Berringiller çok gururludur. Teyze kızı o villalarda yaşar, havyarlarla beslenirken bunlar burada böyle sefil gibi yaşarlar da yani gıkları çıkmaz.
<laughs> Sevinecek bir durumumuz yok çok şükür de aza kanaat ediyoruz. O da yüreğimizin genişliğinden. Yoksa Meral'cim kaç kere dedi, Berrin'im, teyze kızı demek, kardeş demek, benim param, senin paran. Gel dedi ya, şu villanın bir köşesinde de ne oldu yavrum?
Anne, bir gelsene. Eteğin ütüsünü güzel yapamadım, gel.
Bu Berrin hangi birine yetişsin bu Berrin? Hangini elbisen yavrum? Aç ütü masasını.
Ya sen niye insanlara yalan söylüyorsun ya? Yok teyzem gel villada yaşa demiş de bilmem ne de.
Koca kadın yalan mı söyleyeceğim kızım? Dümdüz demedi de ima etti.
İma filan etmedi. Babamı güvenlikçi diye alsınlar diye yalvardın sen. Oturur bütün gün kulübede dedin. Onu bile istemedi bunlar ya.
Kız baban kendisi istemedi ya. Neymiş kapı kulu gibi duramazmış.
Ya üf anne! Ya bak, herkes her şeyin farkında. Yüzüne he he diyorlar, arkandan gülüyorlar. Yapma böyle ne olursun ya, rezil oluyoruz.
Nereye rezil oluyoruz ya? Ben cemiyet insanıyım. Nerede nasıl konuşulur bilirim kızım. O gülenler de açsın kendi.
Anne tamam. Tamam anladım ben. Tamam.
Avukatla mı buluşacaksınız? Aferin çocuğum. Ütün yok mu?
Yok.
Aleyna'nın şu geçen verdiğini giysene yavrum. Aleyna'nın eskisi değil mi istemiyorsun? Meral teyzen duysa ne kadar üzülür. Kızım siz beraber büyüdünüz, kardeş sayılırsınız. Zenginler bile şimdi milletin eskisini alıp giyiyor. Aleyna bunu verdiğini unutmuştur bile. Uy, bak şunu, giy şunu be. Ay ne kadar güzel.
Berrin, biz gidiyoruz aşko.
Hadi annem.
Berrin sen gene de eniştene rica etsen çocuk işsizlikten depresyona girecek diye çok korkuyorum. Sevaba girersin.
Dur bakalım gene de söz vermeyeyim de. İyice akraba değilim ya. Dilim alışmamış ricaya.